Karşılaşmanın orta hakemi ilk düdüğü çaldı ve karşılaşma başladı. Berk İsmail'e doğru, Berk İsmail'i indirdi ceza sahası içerisine. Güney kaçtı. Berk Yıldız top yandan out'a gitti. Vedat Bora. Tekrardan Orhan Narcı. Orhan Narcı'dan bir çalım ceza sahası içerisine. Kafa! Kaleci! Ömer Kahveci. Anagold yirmi dört Erzincanspor sağ kanada doğru. Uzun pas gönderdi. Metin Cici'ye doğru. Savunma girdi araya Berk İsmail. Vedat Bora'ya doğru. Vedat ceza sahası içerisine girdi. Vedat, Vedat! Karşılaşmanın hakemi oynayın dedi. Şanlıurfasporlu futbolcuların işte tekrar izliyoruz. İtirazları var. Hızlı gelişiyor Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor hata. Berk İsmail. Arkadan sert müdahale. Metin Cici'den. Karşılaşmanın orta hakemi Mustafa Ünver Metin Cici'ye sarı kartı gösterdi. Karşılaşmanın on üçüncü dakikasında konuk ekipten ceza sahası içerisinde savunmayı gönderdi Ercan, Rıdvan, Ahmet Dereli, Muhammed Ali var ceza sahası içerisinde. Ceza sahası içerisinde orta, Kaptan Onur uzaklaştırdı kafayla. Uzaklardan, çok uzaklardan vurdu top. Farklı şekilde out'a çıktı. Levent Gülen, Yılmaz Ceylan. Ceza sahası içerisine baktı, Berk Yıldız'la oynadı. Tekrardan Yılmaz Ceylan. Berk Yıldız. Onur. Berk Yıldız. Onur yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi avantajı uygulatmadı. Evet, orada bir sarı kart çıktı. Evet, doksan dokuz numara Metin Cici, sarı kart gören oyuncu ikinci sarıyı gördü. Sanırım. Müthiş itirazlar var karşılaşmanın orta hakemine. Evet, ikinci sarıdan kırmızı kart. Anagold yirmi dört Erzincanspor'da Metin Cici. Kırmızı kart gören oyuncu karşılaşmanın otuz sekizinci dakikasında. Karşılaşmanın hakemi düdüğümü bekle dedi Güney Tutçuoğlu'na. Oldukça ceza sahası içi hareketli. yedi Kızılkaya Tarım Şanlıurfasporlu oyuncu Güney Tutçuoğlu ceza sahası içerisine, savunmada Ercan topu uzaklaştırdı.
Konuk ekip Anagold yirmi dört Erzincansporlu oyuncuların vuruşuyla ikinci yarı başladı. Ahmet topu göğsüyle yumuşattı. Sol kanada doğru derinlemesine bir top Muhammed. Muhammed ceza sahası içerisinde Muhammed vurdu, top out'u çıktı. Mert sol kanada doğru Kaptan Onur. Berk Yıldız koşu yolunu gösterdi. Berk Yıldız ceza sahası içerisine Güney Tutçuoğlu! kırk yedinci dakika. Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor Güney Tutçuoğlu'nun ayağından golü buldu. Berk Yıldız ceza sahası içerisine Güney Tutçuoğlu topu ağlara gönderdi. Mert sol kanada doğru Berk Yıldız'a doğru Berk Yıldız. İkinci golün hazırlayıcısı ceza sahası içerisinde Yılmaz Ceylan'dan önce Hüsamettin topu kafayla uzaklaştırdı. Ahmet Dereli sol kanada doğru Muhammed Ali. Birebir yakaladı Muhammed Ali Levent'i. Muhammed Ali. Muhammed Ali sol kanada doğru Ahmet. Ahmet vurdu, kaleci Burak. Atak devam ediyor. Anagold Erzincan'da Ahmet Dereli. Ahmet Dereli ceza sahası dışından vurdu ve gol! Anagold yirmi dört Erzincanspor on kişiyle karşılaşmanın elli üçüncü dakikasında golü buldu. İşte golü tekrardan izliyoruz. Ahmet Dereli ceza sahası dışından sert vurdu. Burak Öğür'ün bakışları arasında top ağlara gitti. Berk Yıldız'la atak geliştiriyor Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor. Onur Karakabak iki oyuncudan çok güzel topu kurtardı. Güney topun üstünden atladı. Çınar Tarhan vurdu, kaleci Ömer. Savunma uzaklaştırdı. Atak devam edecek Şanlıurfaspor'da. Pozisyonların bol olduğu bir dakikalardayız. Berk Yıldız vurdu, kaleci Ömer Kahveci topu çıkardı. Savunmada tekrardan baskı var Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor'dan. Orhan Narcı girdi araya. Yılmaz Ceylan. Ardı ardına ataklar var Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor'dan. Sol kanattan gelişiyor Berk Yıldız. Ceza sahası içerisinde orada Sinan Kurumuş. Bomboş kaleye kaçırdı. Mutlak golden oldu Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor. Kerim Frei. Muhammed Ali. Tekrardan Kerim Frei. Kerim Frei'in koşu yoluna Muhammed Ali'den. Kerim Frei. Levent'i aldı karşısına. Mehmet Ali. Mehmet Ali kaleciyle baş başa. Mehmet Ali içeriye çevirdi Recep. Girdi araya.
Onur, Çınar Tarhan, tekrardan Berk, Çınar, güzel paslaşmalar, Çınar ceza sahası içerisine Orhan'a doğru geldi Orhan. Yılmaz Ceylan vurdu, üstten avuta gitti. Oltan topu kafayla uzaklaştırdı. Levent kalecisi Burak, Burak uzun gönderdi. Sinan Kurumuş, Yılmaz Ceylan, Berk Yıldız tekrardan Yılmaz Ceylan ayağından topu açtı. Savunmada girdi araya. Topu kornere gönderdi. Karşılaşmada altmış beşinci dakikadayız. Sağ kanattan korner atışı kullanıyor Berk Yıldız. Ceza sahası içerisinde arka direğe Levent! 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 Arka direkte! Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor iki birlik üstünlüğü yakaladı. İşte pozisyonu tekrardan izliyoruz. Berk Yıldız. Şanlıurfasporlu taraftarların müthiş sevinci. Yılmaz Ceylan, Mert, Orhan, Berk Yıldız. Berk Yıldız savunma arkasını düşündü. Kaleci Ömer Kahveci'ye rahatlıkla topu kontrol etti. Ömer'den müthiş bir hata, Yılmaz'ın önünde kaldı. Yılmaz, Sinan Kurumuş'a doğru. Sinan döndü. Sinan, Mert! Orada bir müdahale, penaltı. İşaretini verdi Sinan Kurumuş. Şanlıurfaspor üçüncü golü golcüsü Sinan Kurumuş'la buldu. Ceza sahası içerisi oldukça kalabalık, ceza sahası içerisine gönderdi. Orada hiç kimse dokunamayınca top Yılmaz Ceylan'ın önünde kaldı. dörde beşe üç yakaladı Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor. Çınar Tarhan, Orhan Narcı vurdu ve gol ama karşılaşmanın yardımcı hakemi offside olduğunu belirtti Orhan Narcı'nın. Artı biri geride bıraktık. Uzatmalarda ikinci dakika içerisindeyiz. Şanlıurfa on bir Nisan Stadyumunda üç birlik üstünlüğü bulunmakta Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor'un. dörde üç yakaladı Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor. Berk Yıldız bir sağa çekti, bir sola. Sinan Kurumuş'a doğru, Sinan Safa Kınalı vuramadı Safa. Bir inanılmaz golde Safa Kınalı kaçırdı. Berk Yıldız savunmasına döndü. Canberk'e doğru, Canberk sol kanattan gelişecek. Anagold yirmi dört Erzincanspor atağı.
Mustafa topu kaptırdı. Karşılaşmanın hakemi faul olduğunu tespit etti. Serbest vuruş kullanacak. Hüsamettin'le Anagold yirmi dört Erzincanspor. Rıdvan. Hasan tekrar Rıdvan vurdu. Üstten out'a gitti. Son saniyeleri üç birlik üstünlükle giriyor. Burak Öğür out atışını kullandı. Hüsamettin kafayla uzaklaştırmak istedi. Yılmaz Ceylan'ın önünde kaldı. Yılmaz Ceylan. Sağ kanattan gelişiyor Şanlıurfaspor atağı. Yılmaz Ceylan. Yılmaz Ceylan topu oyunda tutmak istedi. Top taca çıktı. Ve karşılaşmanın orta hakemi son düdüğü çalıyor ve Kızılkaya Tarım Şanlıurfaspor üç birlik galibiyetle yedinci haftayı üç puanla kapatıyor.